Çorum Alperen Ocakları Büyük Birlik Partisi'nin merhum lideri Muhsin Yazıcıoğlu davasının ilgili mahkeme tarafından takipsizlik verilerek dosyasının kapatılmasını eleştirdi. Çorum Alperen Ocakları Başkanı Fatih Yücel ile bazı yönetim kurulu üyeleri Muhsin Yazıcıoğlu davasının ilgili mahkeme tarafından takipsizlik verilmesiyle ilgili Çorum Adliye Sarayı önünde basın açıklaması yaparak bundan sonraki süreçte sessiz kalmayacaklarını söyledi.
Geçtiğimiz günlerde şehit liderimizin dosyalarından biri kapatıldı. Bugün ilk mahkeme Kahramanmaraş'ta yapıldı. Ve bugünkü e, Kahramanmaraş'ta yapılan mahkemeyi hiçbir televizyon kanalı, hiçbir internet kanalları yayınlamadı. Şu an orada Alperen Ocakları Genel Başkanımız başta olmak üzere Yusuf Yazıcıoğlu da dahil hepsine e, gazlar sıkılmıştır, polis müdahalesi olmuştur. E, bunu da anlamakta güçlük çekiyoruz. Özel yetki mahkemeler kapatılınca dosya başka bir savcıya sevk edildi. İşte bu süreçte, süreçten sonra farklı şeylerle karşılaşmaya başladık. Bundan sonra ne olacağı işte tam bir muamma. Anlamadığımız şey şu: on yedi Aralık gibi bir olay olunca görevden almalar, uzaklaştırmalar, ihraçlar oldu. Hükümete darbe var denildi, operasyon oldu denildi. Türkiye'de adeta yer yerinden oynadı. Fakat bunca çaba organize bir suikaste kurban giden şehit liderimiz için neden harcanmadı? Buradan sormak en doğal hakkımız. Şehit liderimizin helikopteri Keş Dağları'na çarptırıldığı zaman arama kurtarma çalışmalarında devlet aciliyetini göstermiştir. Devlet şehit liderimizi Keş Dağları'nda aramayarak, kurtarmayarak liderimizi karlı, dağ, karlı dağlar altında bırakmıştır. Bu elim suikastla ilgili hiçbir görevden alma, uzaklaştırma olmadığı gibi sorumlular terfi almışlardır. yirmi sekiz Şubat sürecinde şehit liderimiz namusunu millete çevirmiş tanka selam durmam diyor. Biz de diyoruz ki böyle bir yiğidin ölümünü meşrulaştırmaya çalışan hiç kimseyi bu olay çözülene kadar tanımıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, devletimizin adalet kavramını kabul etmiyoruz. Sayın Başbakan'ın kardeşim dediğini, Bülent Arınç'ın bu olayı çözmek namus borcumuzdur dediğini tekrar, tekrar, tekrar hatırlatmak istiyoruz. Liderimizi şehit edenlere şu mesajı da üstüne basa basa iletmeyi kendimize vazife biliyoruz ki bu olayda parmağı olanlar görüp de duyup da saklayanlar bilmelidir ki sizlerin de hesabını soracağız. Artık susanlardan değiliz. Yavuz'un soylu kılıcı ellerimizde. Bu olay çözülmediği sürece o kılıcın keskinliği boynunuzda hissedeceksiniz. Şehit liderimizin davası Rabbimizin sen olmasaydın alemleri yaratmazdım diye şereflendirdiği sevgililerin en sevgilisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kavgası neyse odur. Liderimizin davası kafasına vurulan örsten sonra vücudundan fışkıran kanı ellerini yüzüne sürüp aşkla kılınan namazın abdestini insan kendi eliyle kanıyla alır kelamını edenlerin davasıdır. Çinli'nin yasak etmesine rağmen ölümü göze alıp Cuma namazına giderken şehit edilen Doğu Türkistanlı kardeşimizin davasıdır.
Yahudilere sapanla taş atan Filistinli Küçük Ammar'ın davasıdır. Rus kafirlerine geçit vermeyen mücahit kardeşlerimizin davasıdır. Adi bir suikast sonucu Keş dağlarında şehadet şerbetini içen yiğit liderim, sen rahat uyu. Kanın kanımızdır, davan davamızdır, yolun yolumuzdur. Rabbim bizlere bu yoldan sapmadan kendi adımıza ve bu dünya adına beklenti içine girmeden mücadele etmeyi nasip etsin. Nefislerini putlaştıran makam şehvetine kapılmış kafirlerden ırak eylesin.